Sabah raporuna hoş geldiniz. Bugün sabah raporunda Magna Capital Direktör ve Stratejisti Ali Murat Bilsel bizlerle birlikte. Ali Murat, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Aslında piyasalarda oldukça hareketli bir dönemden geçiyoruz. İçerideki hareketimiz biraz dışarıdaki bu atmosferi unutturmuş gibi görünüyor bize. Bir yandan faizde önemli hareket, diğer taraftan elbette kurda dün bir kez daha yukarı yönlü ivmeyle 2.51 seviyesini gözlemledik. Benchmark tarafa bakıyoruz. Gösterge kağıdın bileşik faizine dünkü kapanışımız 8.27, bir miktar aşağı geldik. 8.40'lardan geliyoruz ama bu faiz 6.60'dan buraya sıçradı. Onu da unutmamak lazım herhalde. Öbür taraftan 10 yıllıkta da 7.91. Dolayısıyla bir miktar kendi içimizdeki dinamiklerin değişimiyle ya da oradaki yönetim şeklimizde diğer gelişen kurlardan farklı bir eğilim izlemiş gibi duruyoruz. Bunu nasıl değerlendiriyorsun? Nereye kadar devam etmesini öngörüyorsun?
Şimdi şöyle söyleyebilirim. Zaten yurt dışı kaynaklı FED politikası sebebiyle dolara yönlü bir talep vardı. Dolar faizlerinin özellikle geçtiğimiz hafta Cuma günü beklentilerden iyi gelen tarım dışı istihdam datası sonrası bütün ülke para birimlerine karşı doların değerlendiğini gördük. Özellikle burada 2 yıllık Amerikan tahvillerini takip etmekte fayda var. Çünkü geçmişte olduğu gibi bütün Amerika'daki toparlanma önce 2 yıllıkların yukarı gitmesiyle oluyor. Yani her ne kadar nasıl resesyon öncesi 2 yıllık faizler 10 yıllıklara göre aşağı hızlı geliyorsa toparlanma durumunda da 2 yıllık Amerikan kağıtları 10 yıllıklara göre daha hızlı yukarı gidiyor. Bunu da zaten yield curve'ün nasıl biçimlendiğine göre görüyoruz. Bu da Amerikan dolarının zaten değerini belirleyen önemli şey. Bir de bunun üstüne bizim Merkez Bankamızla ilgili kredibilite riski eklenince hem dolar tarafında bir artış hem TL tarafında bir zayıflama gördük. Burada piyasa 24'üne kadar Merkez Bankası'nı test etmeyi deneyebilir. Yani özellikle orada geri adım atılması konusunda biraz dolar TL tarafında baskı görebiliriz. Çünkü evet 2.50'lerin üzerinde çok kalamıyoruz ama altında da çok gelemiyoruz. Özellikle baktığınız zaman geçtiğimiz hafta Cuma günü itibariyle bütün gelişmekte olan para birimlerinin değer kaybettiğini gördük. Fakat biz bu harekete ne yazık ki 2.50 ile başlıyoruz.
Yüksek bir bazda yakalanmış olduk diyorsun.
Yüksek bir bazda yakalanmış olduk.
Hı hı.
Yani böyle baktığınız zaman aslında bizim bu Merkez Bankamızın kredibilitesiyle ilgili sorun olmasa nerede olabilirdik sorusunu sorduğumuz zaman biliyorsunuz yani geçtiğimiz sene son çeyrek itibariyle fonlar petrol ithal eden ve petrol ihraç eden emerging marketlere, gelişmekte olan ülkelere yatırım yapma açısından ayırdı. Burada da Hindistan, Türkiye gibi ülkeler iyi performans gösterdi. Biz baktığımız zaman Yılbaşından bu yana dolar TL dolara karşı yaklaşık %7 değer kaybetti. Ama Hint rupisine bakıyorsunuz %2, evet, neredeyse yatay kalmış durumda.
Yatay kalmış durumda.
Dolayısıyla bizim %6'lık 7'lik hareketimiz aslında Merkez Bankası ile ilgili bu kredibilite sıkıntısından kaynaklanıyor gibi gözüküyor.
Şimdi aslında biraz önce Amerika'nın 2 yıllık tahvil faizinden bahsettin. Kısaca o tarafa bir bakalım istersen. Çünkü oralarda yaklaşık olarak 0.35-0.36'lardan geliyoruz. Geldiğimiz nokta 0.65'ler. Bunun Türkiye'deki yansımasını nereden takip edebiliriz dersek 2 yıllık swap faizi üzerinden belki onu takip etmek daha kolay gibi görünüyor. Orada da geldiğimiz yer 8.30-8.32'ler. Dolayısıyla orasının yukarı gitmesi bizim için dayanak orası olduğundan özellikle dolar cinsi fonlamada ister istemez maliyetleri yukarı taşıyor. Ama TL fonlama tarafına baktığımızda orada da tablonun çok farklı olmadığını görüyoruz.
Doğru, aynen öyle. Yani sonuçta şöyle bir şey var. Biz 6.60'lardayken 2 yıllık bono faizlerimiz, burada Merkez Bankası'nın faiz indirimlerini konuşuyorduk. Fakat bu bağımsızlıkla ilgili konu ortaya çıktığından beri şu an işte 24 Şubat'taki Merkez Bankası toplantısından 75 baz puan indirim beklenirken 25'lere düştü. Daha da kötü olabilir. Dolar TL'nin durumuna göre bu değişir. Yani Amerika'da şöyle bir şey var. Piyasa tekrar şuna döndü. İyi Amerikan verisi kötü Türkiye demek. Dolayısıyla Amerikan verileri iyi geldikçe dolar tüm gelişmekte olan para birimlerine karşı değer kazanacak ve petrol hikayesine rağmen bizim Merkez Bankası olumsuz hikayemizden dolayı burada TL tarafında baskı ve faizler tarafında baskı göreceğiz. Tabii burada en çok aslında reel sektör dış borcunu şu an bir risk olarak karşımıza çıkartıyor.
Hı hı. Şimdi biraz bunun üzerine de konuşalım istersen. Çünkü Türkiye'nin şu anda riski nerede diye soracak olsak herhalde hemen hemen tüm piyasa oyuncularının soruya verdiği yanıt aynı. Orası özel sektörün dış pozisyonu. Özellikle yabancı para cinsinden borçlardan bahsediyoruz. Burada hem hane halkının hem belli ölçüde hane halkının nispeten daha düşük borçlanma bu noktada krediler döviz cinsinden verilmediği için ağırlıklı olarak ama özellikle sanayi kesiminin yine bankacılık kesiminin bu noktada aldığı pozisyon gerçekten bu kurdan önemli ölçüde etkileniyor. Bugün de gazetelerde buna ilişkin haberlerin çokça yer aldığını, haklı olarak yer aldığını da gözlemliyoruz. Dolayısıyla ne kadar riskli görüyorsun buradaki hareketliliği?
Yani Türkiye'ye baktığınız zaman 1990'lı yıllarda bizim hep konuştuğumuz şey neydi? Kamu borcu, bütçe açığı, yüksek enflasyon, yüksek faizler. 2000'li yıllar itibariyle cari açıkları konuşmaya başladık. Daha sonra petrol fiyatlarının düşmesine paralel cari açık halen bir risk unsuru olmakla beraber eskisi kadar fazla bir risk unsuru olmamaya başladı. Belki bundan sonra geri adım atılmazsa ve dolar TL'deki hareket hızlanırsa Biz özel sektör dış borcunu artık yeni bir risk unsuru olarak konuşmaya başlayabiliriz. Çünkü orada dış borcun yani dolar TL'nin hedging anlamında kendini korumadığını da görüyoruz özel sektörün. Dolayısıyla dolar TL'nin yukarı gitmesi orada hem girdi maliyetlerini arttıracak hem de kredi maliyetlerini artacak ve mevcut borcun döndürebilmesini zorlaştıracak. Bir yandan da tabii Amerikan faizlerinin de yukarı gittiğini görürken.
Şimdi bir tarafıyla bakıldığında da Türkiye'deki ihracat kompozisyonu açısından girdiler dolar cinsi, satış euro cinsi. Şu an itibariyle çift taraflı bir baskı olduğunu zannediyorum herkes kabul ediyor. Ama öbür taraftan değerlendirecek olursak euro dolar paritesinin 1.13'lerde olduğu bir ortamda biz aslında 2.51 gördük. Eğer pariteye ilişkin beklenti 1'e doğru yaklaşmasıysa o zaman biz otomatik olarak zaten dolar TL'yi çok daha yukarıda görme ihtimali barındırıyoruz. Dolayısıyla pariteye bakışın burada dolar TL konusundaki görüşünle birebir bağıntılı hale geliyor. Ne dersin?
Doğru, yani euro dolar sonuçta tamam belki 1.39'lardan buraya geldi. Burada biraz dinleniyor artık 1.13'lerde ki burada İsviçre Merkez Bankası'nın yaptığı euro alımlarının da gizli olarak devam ettiği biliniyor. Özellikle orada 1.05-1.10 bandının korunmasına çalışıyor İsviçre Merkez Bankası. Fakat burada bence parite açısından en önemli olan şey relatif yield'lar. Yani Amerikan faizleri ve Avrupa faizleri arasındaki ilişki tamamıyla buna bağlı hareket ediyor. Zaten 1.13'lerde kalmadı.
Avrupa'da faiz kalmadı ki.
Yani Avrupa'da baktığınız zaman şu an 2 yıllıklarda yaklaşık 9-10 ülkede eksi faiz var. Bu da aslında yatırımcıların ne kadar korktuğunu gösteriyor. Yani siz paranızı bankaya verip eksik geri almaya neredeyse o kadar korkuyorsunuz.
5 ülkede 5 yıla kadar, 2 ülkede 6 yıla kadar negatif faiz şu an itibariyle.
Doğru. Doğru.
Dolayısıyla hani çok sürdürülebilir, sürdürülemez onu bilmiyorum ama sonuçta faiz farkı diyecek olursak Amerika faiz artıracağım diyor.
Hı hı.
Artırır artıramaz sorun değil ama şu anki seviyesiyle bile Amerikan 10 yıllıklarına baktığında, hani bundların getirisine baktığında aradaki fark gerçekten çok ciddi şekilde dolara ağır bastırıyor.
O da zaten Amerikan doları üstünde ciddi şekilde talep yaratıyor.
Nereye kadar bekliyorsun pariteyi? Birebir çok konuşulan, çok tartışılan mesele. Senin açından buraya gitme olasılığı var mı? Varsa ne kadar vade içinde?
Yani bu tamamıyla Amerika'daki gelecek olan verilere ve Amerika'nın toparlanmasına bağlı bence. Yani ona da şöyle bakabiliriz. Amerika Avrupa'dan ayrışabilir mi? Uzun dönemde ayrışamaz. Zaten Amerika ve Avrupa'nın büyüme ve enflasyon grafiklerini üst üste koyun. Hakikaten uzun vadeli bir korelasyon var ama kısa vadede ayrışmalar olabiliyor. Burada da o kısa vadenin ne kadar süreceği bu zaman zarfında Avrupa'nın toparlanıp toparlanamayacağı ve Avrupa'nın Amerika'ya ticaret yoluyla deflasyon veya GDP'de bir küçülme ihraç edip edemeyeceğine bağlı. Dolayısıyla orada şu an Amerika iyi gidiyor ama sonuçta unutmamak gerekir ki Amerika ile Avrupa'nın 5 trilyon dolarlık yaklaşık dış ticaret hacmi var. Ve bunun Daha doğrusu Avrupa'nın 5 trilyon dolar dış ticaret hacminin 1 trilyon doları Amerika ile yaklaşık %20, dolayısıyla bir etkilenme var.
Yaklaşık %20'lik kısmı Amerika'ya. Geri kalanı Japonya ve Çin'e ağırlıklı olarak.
Aynen öyle. Yani bir etkilenme var dolayısıyla. Fakat yani önümüzdeki en azından Fed'in faiz artırım beklentisine kadar Amerikan verileri iyi geldikçe ya burada bir seviyelerine hızlı geleceğiz diye düşünüyorum ama şunu da unutmamak lazım. Orada spekülatif yatırımcıların pozisyonları çok önemli. Şu an rekor long var Amerikan dolarının.
Dolar longlar şu anda.
Dolar long'u rekor seviyede.
Euro tarafında da yine short pozisyonların çok ağırlıklı olduğunu görüyorduk.
Aynen öyle.
Yani son dönemde biraz sanki Euro shortlarda da dağılma var gibi görünüyor. Yani son 1-2 haftadır paritede olduğu yerde kalıyor. Dolayısıyla oradaki baskı en azından bir parça kar alımlarıyla şu anda dengelenmiş gibi duruyor.
Aynen ama bunun geçici olacağını düşünüyorum ben. Dolayısıyla burada düzeltmeler olacaktır <clears throat> aşırı Amerikan doları long olduğu için piyasa. Ama bu düzeltmeler, yani dolardaki satışlar Amerikan doları için alım fırsatı yaratacaktır.
Şimdi aslında şu grafiğe bir kısaca göz atmakta fayda var zannediyorum. Biz bunu dün kullandığımızda 15 günde 15 kuruşun hikayesi demiştik. Şimdi 16. gün 16. kuruşu da üstüne koyduk. Yani 2.35 2.51 hareketinden bahsediyoruz. Bu tablonun içerisinde hani işin öyküsel kısmına bakacak olursak 27 Ocak enflasyon raporu toplantısı, Erdem Başçı'nın yapmış olduğu açıklama, olağanüstü toplantı çağrısı. Onun öncesinde 2.34.50 görmüş, ondan sonra sert bir şekilde yukarıyla 2.37, 2.40, hatta sonrasında 2.45'e kadar gittik. Enflasyona kadar, enflasyon açıklamasına kadar nispeten buradaki fiyatlamanın nereye götüreceğini tartıştık ama enflasyon geldikten sonra olağanüstü toplantı yok açıklaması bizi yeniden 2.39'lara çekti. Ardından siyasi gerginlik ve oradan gelen açıklamalar, siyaset cephesinden gelen açıklamalar 2.39, 2.47 yaptırdı. Sonrası Amerika'dan gelen tarım dışı istihdam verisini, gelişen piyasa kurlarına topyekün gelen satışı, yükselen Amerikan tahvil faizinin yansımasının da buradaki etkisini belli ölçüde gördük. Gelişen ülke kurlarında, özellikle Doğu Avrupa kurlarında satışla beraber. Dolayısıyla şu an geldiğimiz yer 2.51. Bu tabloyu ne tersine çevirebilir?
Bu tabloyu Merkez Bankası'ndan faiz indirimi olmaması veya siyasilerden gelecek olan sözlü bir müdahale tersine çevirebilir. Yani orada da dolar TL'de çok ciddi bir aşağı hareket olur öyle bir durumda.
Nasıl bir açıklama bekliyorsun? Yani şu anda çünkü Merkez Bankası'nın normal bir parasal sıkılaştırma yaptığını söylemek çok mümkün değil gibi görünüyor. Repo dönüşlerine baktığımız zaman, oradaki aksiyonunu dikkate aldığımız zaman. Dolayısıyla Merkez Bankası kurun şu anki seviyesinden eğer çok rahatsız olsa önce bir belki döviz satım ihalelerindeki miktarın üzerinde oynama veya yine aynı şekilde bu repo dönüşlerinde biraz daha sıkılaştırmaya gitme gibi şeyler görme ihtimali söz konusu olabilirdi diyor herkes. Sen ne dersin?
Burada önemli olan kurun seviyesinden çok orada ne kadar kalıcı olacağı. 2,5'ları baz yapmaya başlarsa ve bu 2,5'ları baz yaparken ben bir aylık at the money'lere çok bakıyorum, opsiyon volatilitelerine. Volatilite artmaya başlarsa bu bono faizlerindeki yükselişi beraberinde getirecektir. Zaten piyasa orada önden gitmeye başlayacak. Dolayısıyla yani 6.60'lardan 9'lara kadar bir hareket olursa ki ciddi bir hareket olur gerçekten. O zaman da dolar TL zaten 2,5'ları baz yapmış olur. Öyle bir durumda ancak bir müdahale olur. Çünkü şunu da unutmamak lazım. Haziran ayında seçimlere giriyoruz. Belki düşük faiz uygulayarak yakalamak istediğimiz büyümeyi sözlü müdahalelerde tersine çevirip burada yatırımcı ve tüketici güvenini olumsuz etkileyebiliriz. O da zaten büyümeye olumsuz etki eder. Yani büyümeyi canlandıracakken tam tersi olumsuz etkileyebiliriz.
Peki şimdi bu noktada elbette Merkez Bankası'nın duruşu önemli ama siyaset cephesinden gelen açıklamalar da önemli. Çünkü esas oradaki tansiyonu ortaya koyan boyutlardan bir tanesi siyaset cephesi oldu. Şimdi bir taraftan biraz önce bahsettiğin oynaklık primine bir bakalım. Bir aylık oynaklık primi. Özellikle burada işte hani 15'li seviyelere kadar gelmiş durumdayız. Bunu da aslına bakacak olursak uzun süredir görmüyoruz. Yani en son ne zaman gördük buraları diye baktığımızda hani kabaca işte 2013 sonu işte bizdeki bu en yüksek dalgalanmanın olduğu dönemlerde görmüştük.
Doğru.
Ondan bu yana görmüyoruz. Dolayısıyla şu an geldiğimiz yer bir miktar riskli gibi görünüyor ama bu risk hani Merkez Bankası'nın adımlarıyla bir ölçüde dengelenebilir. Ama siyaset tarafından gelecek olan açıklamalar ki bunları da normal karşılamak lazım herhalde, seçim geliyor çünkü.
Doğru.
Dolayısıyla hani burayı nasıl dengeleyebilir, nasıl dizginleyebiliriz?
Yani burada çok zor bir denge var. Çünkü bir tarafta Merkez Bankası elinden geleni yapmaya çalışıyor faiz konusunda. Fakat bir yandan da politikacılar haklı olarak seçime gittikleri için mümkün olunca en düşük faizde giriyorlar. Ama ne olursa olsun Türkiye'de dolar TL'nin konumu çok önemli. Hem enflasyon beklentileri, enflasyonun geçişkenliği açısından. Dolayısıyla burada petrol fiyatlarından enflasyona olan olumlu etkiyi dolar TL geçişkenliğinden dolayı geri verirsek ki zaten dolar TL'de %10'luk bir artış enflasyona yaklaşık %1, yani 100 baz puanlık bir etki ediyor yukarı yönlü. Zaten enflasyon beklentileri kötüleşmeye başlayacak. Böyle olunca faizler daha da yukarı gidecek. Yani aslında piyasayı orada çok zorlamamak lazım diye düşünüyorum. Çünkü piyasa belirsizlik sevmiyor. Özellikle böyle bir ortamda. Dünyada o kadar çok belirsizlik var ki siz iyi bir hikaye yakalamıştınız petrol sayesinde. Bunu yeniden bir belirsizlik yaparak tersine çevirmemek lazım. Çünkü gerçekten aslında şu an çok şanslı bir durumdayız. Bunu iyi kullanmamız lazım.
Tolga Durmuş demiş ki dolar TL 2.50'yi geçmekte zorlanıyor. Bugün açıklanacak ve kötü gelecek perakende satış rakamıyla yeniden 2.40'lı seviyeleri deneme olasılığı var mı?
Yani bir veriye bakarak çok sert bir hareket olmasını beklememek lazım.
Özellikle de perakende satış burada çok belirleyici bir veri olmayabilir.
Değil, aynen öyle.
Hani likiditenin kuruduğu dönemlerde, darlandığı dönemlerde bu tür veriler etkili olabiliyor ama bizim açımızdan o kadar etkili olur mu?
Doğru. Çok etkili olacağını sanmıyorum. Yani burada daha çok Amerika tarafında tarım dışı istihdam, ücretlerdeki artış ki biliyorsunuz geçen hafta açıklanan verilerde %2'nin üstüne gitti ki enflasyon açısından yukarı yönlü baskı demek bu. Ve Amerika'da açıklanacak olan PCE enflasyon dataları çok önemli. Yani ki bu dataların da bir dataya bakıp hemen karar vermemek lazım. Sürdürülebilir olması lazım. 3 datanın arka arkaya iyi gelmesi aslında bir trend yaratıyor ve size gerçekten yatırımcıların Amerika ve dolar konusunda daha kendine güvenli olmasını sağlıyor.
Şimdi burada mesela izleyicilerimizden biri, varant uzmanı rumuzlu izleyicimiz demiş ki Merkez Bankası likiditeyi nasıl kısmıyor? Gecelik repo %10'un üstünde, repo nasıl yükseliyor o zaman? Burada herhalde belki bir miktar piyasaya verilen paranın miktarı üzerinde konuşmakta fayda var. Verilen paranın ne kadarı nereden veriliyor, ne kadarı politika faizinden, ne kadarı üst taraftan geçiyor gibi. Orayı bir miktar değerlendirdiğinde ne görüyorsun? Merkez Bankası'nın böyle sıkı bir para politikası uyguladığı söylenebilir mi sence?
Ya bu söylenemez ancak yani dün mesela bir miktar kısmaya gitti ama orada belirleyecek olan piyasaya aslında üst bantın durumu. Orada bir değişim henüz yok şu an. Ya dolayısıyla burada bence bizim Merkez Bankası toplantısına kadar olan süreç çok önemli. Yani orada dolar TL'nin durumu tamamıyla Merkez Bankası'nın oradaki politikasını belirleyecek. Bir de şunu da unutmamak lazım. 24 Şubat'ta çok önemli bir mesele daha var. O da Yellen'ın Senato'da yapacağı konuşma o güne rastlıyor. Dolayısıyla orada
Ama biz toplantı yapacağız, yarın akşamına konuşacak.
doğru, aynen öyle ama orada Merkez Bankası belki Yellen'ı da beklemeyi deneyebilir. Beklentilerden fazla bir indirim için. Yani orada ben dolar TL'nin de seviyesine bağlı olmak üzere çok agresif davranabileceğini sanmıyorum Merkez Bankamızın. Çünkü dediğim gibi Yellen orada bir wording değişikliği ve Amerikan ekonomisine yönelik beklentinin iyileştirmesi Amerika'daki bu iyi görünümü daha da arttıracaktır diye düşünüyorum.
Şimdi aslında tabii önemli boyutlardan bir tanesi şu. Sen Merkez Bankası'ndan 24 Şubat'ta bir faiz indirimi bekliyor musun? Önce bir onu sorayım.
Yani bu şekilde ceteris paribus dersek yani
Kur 2.50'lerde, hadi 2.50 olmasın 2.45 olsun.
ben açıkçası beklemiyorum. Bu şekilde gidersek beklemiyorum.
Kurla bağlantılı olarak mı beklemiyorsun?
Kurla bağlantılı olarak.
Peki koridorun üst bandında veya politika faizinde yılın örneğin ilk yarısının sonuna geldiğimizde nasıl bir kompozisyon canlanıyor gözünde?
Yani zaten sıkıntı şu. Bizim İlk yarısı için elimizde çok güzel bir şans var. Çünkü yılın ikinci yarısında zaten belirsizlikler artıyor biliyorsunuz. Hem Amerikan Merkez Bankası'nın faiz artırımına gidecek olması hem Türkiye'de bir seçim olacak olması ki seçim belirsizliği bence özellikle ilk çeyrek sonunda daha da artacak. Çünkü orada %10 barajı hikayesi var. Dolayısıyla orada anketler çok önem kazanıyor. Bence bu sene Türkiye'deki anketler piyasada aynı yurt dışında olduğu gibi biraz daha piyasaya yön verebilir diye düşünüyorum. Çünkü 2000'den beri hep politik istikrar yabancı yatırımcıların elindeki en büyük güçtü. Türkiye'ye yatırım yaparken bunu çok önemsiyorlardı. Dolayısıyla bunda olabilecek olası bir risk orada piyasaları daha da rahatsız edecek. Dolayısıyla yılın ikinci yarısıyla ilk yarısını çok ayırmak lazım. Bu noktada ilk yarısına zaten bu şekilde şu anki mevcut bazlarda girersek orada Merkez Bankası'nın politika esnekliği azalıyor diye düşünüyorum.
Şimdi burada esneklik azalıyor. Şimdi bir tarafıyla baktığımızda piyasa bir faiz indirimi fiyatlamasına gitmişti.
Hı hı.
Bu faiz indirimi fiyatlamasının önemli bir kısmını biz aslında fiyatların içerisine de koymuştuk. Dolayısıyla şimdi bundan sonrasında bu indirim olmayabilir fiyatlamasıyla zannediyorum şu anda geldiğimiz yer 8.20'ler, 8.40'lar, özellikle faiz cephesinde bulunduğumuz fiyatlamalar.
Doğru.
Bundan sonrası özellikle piyasalar açısından şöyle bir tabloyu işaret eder mi? Biz Mart ayında Avrupa Merkez Bankası'nı göreceğiz.
Hı hı.
Yani burada daha doğrusu gördük ama bunun aksiyona geçmiş haline de başlanmış olacak. Dolayısıyla bir miktar sermaye akımı gelmeye başlayacak olursa, şu anda Euro'nun içinde bulunduğu durumu dikkate aldığımızda normal şartlar altında carry trade için dayanak varlık yapabilirsin rahatlıkla Euro'ya herhalde.
Hı hı.
Fakat Euro shortlayıp TL cinsi varlık almak istediğinde nominal faiz olarak iyiyiz ama kur oynaklığı burada sence ne kadar carry trade pozisyonları açısından zedeleyici, hırpalayıcı olur? Aynı şeyi yen için de söyleyebilirim keza.
Yani bu sorduğun soru gerçekten çok önemli. Birçok yatırımcı da Avrupa tarafında bu quantitative easing açıklandığında özellikle Euro TL'nin yeni carry trade aracı mı olup olmayacağı konusunda sorular soruyordu. Yani Euro cinsinden borçlanıp Türkiye'deki varlıklara yatırım yapma konusunda ama 2.60'lardan 2.80'lerin üzerine geldi Euro TL. Ya bu oynaklığın artması tabii olaya sadece getiri, yani girecek paranın borsada veya bonoda alacağı getiri üzerinden değil, çıkacağı zamandaki kur seviyesinin de çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Kur seviyesinden de.
Çünkü eskiden oynaklık yokken belki Amerikan kaynaklı sebeplerden dolayı %3, %4 kurda oynamalar oluyordu ve siz o getiriyi siliyordunuz %3, %4 kadar. Ama bir de bunun üzerine baktığımız gibi %15'lik volatiliteler olursa yani o tabii ki carry trade anlamında piyasaları bozabilir.
Şimdi Riskli bir trade. Yani normal şartlar altında hani pariteyi aşağıda bekliyorsan, euro dolar paritesi aşağı gelecek diyorsan, euro TL de aslında dolar TL'deki kayıp kadar yüksek oranlı geri gelmedi. Dolayısıyla hani öyle bakıldığında faizi de dikkate alınca normal şartlar altında almak isteyen trader çıkar mı diye de <laughs> sormak isterim. Çünkü gerçekten bıçak sırtı bir karar. Hani göze alıp giren para da kazanabilir ama kaybetme olasılığı da var.
Doğru, yani burada tabii genelde şu var. Genelde dolar değer kazanıyorken bizde sepette yukarı gidiyor. Yani dolayısıyla burada doların yeni bir kazanca girmesi, yeni bir kuvvetlenme trendine girmesi ki orada endekse bakmak daha doğru olur diye düşünüyorum. Yani endekste biz şunu gördük ki çok uzun vadeli bir trend vardı. 1980'li yıllardan gelen ki o zaman dolar endeksi 160'lar civarındaydı. Bu trend henüz kırıldı ve uzun dönemli dolar endeksi ortalamalarını biz şu an yeni yeni yaklaştık. Yani herkes dolar aşırı mı değerli diyor ama uzun vadeli endeks açısından bakarsanız uzun vadeli ortalamalara yeni geldik. Ve trade weighted bakarsanız ki Fed'in en çok baktığı ticari ağırlıklı aynen.
Ticari ağırlıklandırılmış olarak baktığımız zaman.
O trend henüz kırıldı. Yani dolara aşırı değerli demek belki evet 2012-2013'e göre aşırı değerli ama ortalamalara bakarsanız bu hareket henüz başlıyor olabilir. O anlamda da yani dolar TL'nin çok yukarı gittiği bir yerde ben Euro TL'nin de ona sepet bazında ayak uyduracağını düşünüyorum.
Şimdi burada getiri eğrisini Türkiye'deki getiri eğrisini ekrana taşıyalım. Getiri eğrisine baktığımızda altta gördüğümüz kısım bir ay öncesini işaret ediyor. Üst taraf getiri eğrisinin hemen hemen her tarafının, özellikle de kısa vadeli tarafın ciddi şekilde yukarıya geldiğine işaret ediyor bize. Şimdi bundan sonrasında özellikle getiri eğrisinde biz bu kadar yukarı yönlü hareketi yapmışken sen pozisyon alacak olsan, bono tarafında pozisyon alacak olsan, biz biliyoruz ki kısa vade daha çok yerli bankaların, yerli oyuncuların ağırlık gösterdiği, işte 10 yıla doğru gittiğimizde oranın yabancılar tarafından da dikkate alındığı, kısa vade enflasyona daha duyarlı, uzun vade Amerikan tahvillerine örneğin daha duyarlı olan bölge. Hani bütün bunlar eşliğinde bu getiri eğrisinin ne tarafını tercih edersin alım yapmak için eğer yapacaksan?
Yani şu belirsizlik ortamında böyle bir karar vermek hakikaten zor. Çünkü faizlerin önümüzdeki dönem nereye gideceğini bilmiyorsunuz. Yani politik belirsizlik olduğu için sizin dışınızda olan bir etken bu ve tahmin etmesi gerçekten çok zor. Ki üstüne bir de Amerika'daki kısa vadeli faizlerin de arttığını görebilirsiniz ki o 0.60'ların üzerinde kaldıkça yukarı yönlü baskı da artıyor orada. Orada özellikle 0.80'lere gelirse bizde de kısa vadeli faizleri yukarı itecek bir etken bu. Dolayısıyla Bu belirsizlik ortamında şu anki mevcut koşullarda bu karar vermek gerçekten çok zor.
Peki biraz istersen borsa tarafına da göz atalım. Çünkü borsa cephesinde de geldiğimiz yerler 83 binler. Sadece 83 bin diye dolar üzerinden, yani Borsa İstanbul üzerinden bakmaya da gerek yok. Diğer gelişen ülkelerle kıyasladığımızda da aslında Borsa İstanbul'un negatif performansını görüyoruz. Burada Borsa İstanbul'u çek, MSCI Türkiye endeksini koy örneğin. Gelişen piyasalardan yaklaşık yani %10 kadar. Yine Doğu Avrupa borsalarından, MSCI Doğu Avrupa borsaları üzerinden bakarsan %12 kadar kötü performansımız söz konusu. Bu tabloda aslında değerlemeler açısından nispeten cazip görülebilecek 5 yıllık ortalamalarına dönmüş olan Türkiye yatırımcısı açısından cazip midir? Yoksa biraz daha beklerim, ne olduğunu görürüm, ne aldığımı bilirim, öyle alırım diyen tarafta mısın?
Yani burada 2014 yılında biz MSCI Gelişmekte Olan Ülkeler Endeksine göre yaklaşık %20'nin üzerinde prim yapmıştık. Bu primin bir kısmını geri verdik. Aslında mevcut durumda işler iyi gitseydi bile ben kendi adıma konuşayım. MSCI Gelişmekte Olan Ülke Endeksine göre bir düzeltme bekliyordum. Çünkü petrolde de o düzeltme oldu sonuçta. Bizi buraya getiren petrol argümanıydı. İşte 110'ların üstünden 50'lerin altına geldi ve 60'lara doğru bir hareket oldu. Dolayısıyla ona paralel aslında endekste de bir düzeltme beklenebilirdi ama o düzeltmenin aşırılığını sağlayan işte bizim kendi iş dinamiklerimiz oldu. Yani bu
Olacağından biraz daha sert gittik diyorsun.
aynen öyle. Ya burada da tabii ki değerlemeler. Sonuçta faizler yükselince şirket değerleri de değer kaybetti o anlamda. Ki burada döviz borcu olan reel sektör şirketlerini de iyi ayırmak lazım. Yani bu ortamda daha riskli hale geliyor olabilirler. Onun dışında da zaten yani 2,5'ların üstünde bir dolar TL varken ve piyasada bu kadar volatilite varken üzerine bir de Yunanistan'ı koyun ve FED'den iyi gelen veriler varken ben daha çok şu an bekle görü tercih ederdim. Yani şu an piyasanın nereye gideceği çok belirli değil o yüzden.
Ali Murat Bilsel, çok teşekkür ediyoruz sana değerlendirmelerin ve yorumların için.
Ben teşekkür ederim.
Böylelikle sabah raporunda ilk bölümünde sonuna gelmiş oluyoruz. Dubai'ye gideceğiz. Senem Dündar telefon hattında bizleri.